Evet, ben Erzurum'a geldim sayalım.
Erzurum'a geldiniz.
Nerede sizin dükkan?
Bizim dükkan Erzurum merkezde, Terminal Caddesi'nde. Derya Hanım.
Erzurum Terminal Caddesi'nde.
Evet.
Ustam, biraz kendinizden bahsedin. Evli misiniz? Çoluk çocuk var mı? Aile, akrabalar sizi Erzurum'dan seyrediyor mu?
Evet. Evliyim. 4 tane çocuğum var. Bir tanesi evli.
Maşallah. Heh.
2 tane torunum var.
Ay ne güzel.
Buradan onları öpüyorum, özledim. Alara, Destan.
Ay bugün gelmedin mi sen?
İki zaman.
İkizler mi?
Evet, ikizler.
Alara ile Destan ne kadar?
Evet.
Kaç aylıklar?
8 aylarının içindeler şu an.
Allah bağışlasın.
Ama torun çok tatlı tabii.
Allah uzun ömürler versin. Özledim diyor. Bu sabah mı geldin sen?
Evet.
Bu sabah geldi dedesi özledim.
Ama onu dedeler bilir. Yani dedeler bilir.
Evet. Ben de babaanneyim.
Ha, babaanneysen bilirsin, evet.
Ha bilirim. Evet biliyorum. Gerçekten bu sabah ben de telefon ettim annesine. Orada böyle vıy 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 yapıyordu. Ay dedim ki
Bir de bizimkilerin tabii şu an en sevimli zamanları. Yani.
ay çok güzel, harikasın. Ustacığım kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Evet. Kadayıf dolmasını ben 25 yıldır yapıyorum.
Bıkmadın mı? Bir soru sorayım.
Yok, bıkmadım.
Bak şimdi ne alaka?
İşimi severek yapıyorum.
Hakikaten. Heh.
Bu Erzurum'a has yöresel bir tatlıydı. Derya Hanım, ama biz bunu ev mutfağından çıkarttık, tanıtımını yaptık. Hamdolsun şu an 365 gün yapıyoruz. 365 gün Türkiye'nin her tarafına da yolluyoruz.
Titiz bir ustamsın. Üstünden kıyafetinden anlıyorum. Bizim mutfağı beğenmişsin. Temiz demişsin.
Evet, temiz.
Senin şeyinden geçmişiz.
<laughs> Estağfurullah.
Ama sen titiz bir ustasın. Ben geldim her şeyini dört dörtlük hazırlamış buraya. Vallahi çok güzel.
Evet.
Demek ki senin dükkanından alışveriş edenler de güvenle alıp
Tabii tabii. Biz 25 yıldır bu işi yapıyoruz ama hep büyüyoruz. Zaten kadayıf dolması Erzurum'a has bir tatlıydı. Sadece Ramazan ayında yapılan bir tatlıydı.
ama şimdi yapılıyor.
Biz bunu ev mutfağından çıkarttık tabii. 365 gün yapıyoruz. Her Türkiye'nin her tarafına yolluyoruz.
Peki hanımlar bunu evde nasıl yapabilirler ustam?
Evet. Hanımlar bu tabii.
Kadayıfın özel mi?
Bizim kadayıf elde dökülen bir kadayıf.
Belli.
Yani elde dökülüyor kadayıf.
Belli.
Cevizimiz bizim Erzurum'da Tortum yöresi var. O yörenin.
Evet.
Yani malzemesi kaliteli olacak. Cevizi işte doğal olacak. Kadayıfın içinde katkı maddesi olmayacak, doğal olacak. Yumurtası taze olacak. Yağı güzel olacak. Yani güzel marka vermeyeyim ama evet.
Şimdi bir anlatalım, bir anlatalım. Kadayıfı biz de burada yapmak istiyoruz diyelim ki.
Kadayıfın,
Nasıl yapacağız?
evet.
Kadayıfı aldın eline.
Kadayıfı aldınız tabii ama işte diyorum elde dökülen kadayıfı İstanbul'da bulamazsınız. O Erzurum buldunuz, evet aldınız.
Bulabildiğimiz kadar. Tamam.
Şöyle açıyorsunuz, şunu şöyle tel tel haline getiriyorsunuz.
Ha, biraz evet bak incelikleri var bu işin.
Evet, yani şimdi bak mesela şurası top.
He.
Bunu açacaksınız.
Tamam.
Şu hale getireceksiniz.
Güzel.
Yani içerisinde hiç şey olmayacak.
Yapışkan olmayacak. Şöyle avuç içerisine alıyoruz. Şu şekil.
Cevizin içinde sadece ceviz mi var, başka bir şey yok mu?
Sadece ceviz var.
Tamam.
Ama yani ceviz şart değil. Bu fındıkla da olur Derya Hanım.
Fıstıkla da olur.
Fıstıkla da olur, bademle de olur ama kadayıf dolması cevizle güzel olur. Yani cevizin bir acı reyhası var.
Güzel. Güzel.
Cevizle güzel olur.
Sarıyorsun.
Evet, bunu böyle büküyorsun. Yaprak sarması sarar gibi sarıyorsun. Bu ilk aşaması tabii. Bundan sonra yumurtaya batıracağız. Ayçiçek yağında kızartacağız.
Tertemiz yağ hazırlamışsın. Yağın temiz olması önemli midir burada?
Tabii tabii.
Mesela yanmış yağla yapmazsınız.
Yağ tabii tabii tabii.
Yağı değiştiriyorsun herhalde, değil mi?
Yağ 2-3 tava geçtikten sonra değiştireceğiz.
Bravo. Vallahi çok güzel. Şurada da hazırlamış. Peki İstanbul'dan birisi senin dükkanı aradı.
Evet.
Dedi ki ustam bana şundan gönder de ben yılbaşında yapayım. Böyle paketle gönderiyor musunuz?
Tabii ki tabii ki.
Ne yapacak hanımlar bu gelince?
Yani
Yumurtaya bulayacak.
evet, ben burada zaten aşama aşama yapacağız, göstereceğiz, evet.
Göstereceğim. Evet. Yani böyle alsak biz bunu yapabiliriz.
Böyle de alıyor. Bunun tabii pişmişi de gidiyor, çiği de gidiyor. Alıp bunu dolaba koyarlar tabii.
Sonra şerbeti var.
Bu 30 gün, 40 gün, 50 gün de kalır. Difrize koyarlar. İstedikleri zaman istedikleri kadar kızartırlar.
Heh, işte onu soruyorum. Çok güzel. Ustamın telefonlarını veririm. İsterseniz belki yeni yılda yaparsınız.
Yok.
Ay canım. Sen bir şöyle bir hanıma manıma bir el salla. Neydi hanımın adı?
Ben buradan Erzurum'a tabii ki seyrediyor.
Hanım beni seyrediyor mu?
Bir Erzurum sizi seyrediyor şu anda Derya Hanım.
Seyrediyor mu? Ay çok teşekkür ediyorum.
Yani biz,
Erzurum'a çok saygılar, sevgiler, kucak dolusu.
ben de hanıma, gelinime, kızlarıma, ya Erzurum'un tümünü.
Büyüklerin ellerinden. Heh. Hanımın adı ne?
<laughs> Nuray.
Ha, Nuray! Çok iyi adam be. Vallahi. Bak ne güzel dolma yapıyor boyuna. Yaprak dolması da yapar mısın?
Evet. Ben aşçıyım, her şeyi yaparım.
Yapar mısın? Yani evde hanıma gel hanım bugün de senin dolmaları ben yapayım der misin?
Tabii tabii. Yok, evde yapmam. Evde dolmayı hanım yapar.
Aa!
Evde yapmam ama dışarıda biz ticaretle uğraşıyoruz. Biz dışarıda yaparız. Ama evde yapmayız.
Ha, peki.
Evde de hanım yapsın biz yiyelim ama o da dolmayı güzel yapıyor.
Tamam. Aa, güzel yapar mı?
Güzel yapar.
Mutfağı iyidir.
Mutfağı iyi.
Senden geçti yani hanım.
Tabii tabii.
Tabii geçmez, birkaç sene oldu. Benimki de soru mu yani? Değil mi? Ay çok şekersiniz, çok tatlısınız.
Evet. Teşekkür ediyorum. O sizin iyiliğiniz.
İnşallah bu dolmaları uzun yıllar böyle yaparsınız. Çok titiz, temiz ve güzel hazırladı. Ya her şey böyle dört dörtlük. Ay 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 ustam ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Yapayım, afiyet olsun diyeyim.
Şimdi bunun yumurtaya bulanmasını biraz sonra göreceğiz.
Evet.
Ustam şimdi sarıyor. Muammer Usta. Çarşı içinde değil mi sizin yer?
Evet.
Çarşı.
Merkezde.
Merkezde çarşı işte. Muammer Usta de zaten herkes tanıyor.
Erzurum'da değil, bizi Türkiye'de herkes tanır. Yani evet.
Tabii ben tatlıyla işim olmadığı için bayılırım ama yiyemiyorum maalesef.
Erzurum. Ama siz Erzurum'a gelirseniz Erzurum'da cağ kebap var.
Tabii tabii.
Yani Erzurum meşhur.
Gelince Muammer Usta'ya uğramadan olmaz Erzurum'a gidince.
Gel. Evet. Sağ olun.
Muammer Usta, şimdi sadece yumurta mı var burada?
Evet, yumurtanın sarısı beyazı çırptık yumurtayı.
Ha.
Şu an içine batırıp her tarafını alması şartıyla şöyle çıkartıyoruz.
Hafiften süzdürüp ayçiçek yağını atacağız Derya Hanım.
Ay çok güzel oldu yalnız ya. Diyorsun burada yumurta önemli, kadayıf önemli, ceviz önemli.
Evet. Tabii. Evet, işçilik önemli.
İşçilik ona hiç şüphe.
Bir de işini sevip yapacaksınız, evet.
Sevip işini sevip yapacaksın. Gerçekten önemli mi işi sevip yapmak Muammer Usta?
Tabii. Eğer işi sevmiyorsan başarılı olma şansın yok.
Doğru.
İşini severek yaparsan, yani hangi iş olursa olsun başarılı olursun.
Bravo.
Derya Hanım.
Yani bir de aynen.
Siz de öyle değil misiniz Derya Hanım? İşinizi sevmiyor musunuz? Severek yaptığınız için
Ben de işimi çok seviyorum. Geçen gün biri bana soruyor, diyor ki ya 10 senedir bu programı yapıyorsun, bıkmadın mı? Yani ben neredeyse 50 sene olacak bu mesleği yapıyorum. Hiç bıkmadım. İnsan bıkar mı? Sen bıktın mı Faruk? Her gün geliyorsun kaç senedir. Akşam çalışıyorsun ayrıca burada hani rutin yaptığım bir şey.
Ama her gün değişik bir şey yapıyoruz burada.
Her gün değişik bir şey yapıyoruz. Bravo. Çok güzel. Tatlısının şerbetinin özelliği var mıdır Muammer Usta?
şerbetinin özelliği, evet, bizim şerbetimiz tam kaynıyor. Yani 30-40 derece soğukta bile koysanız dışarıda şekerlenmiyor.
Yani şerbetin soğuk değil mi şu anda?
Yani evet, şerbet soğuk, kadayıflar sıcak olacak. Tabii bu biraz Derya Hanım harlı ateşte olursa daha iyi olacak ama burada böyle bir imkanımız yok.
Evet.
Elektrikli ocak olduğu için yani biraz bekleyeceğiz.
Elektrikli ocakta biraz böyle şeyler, özellikle kızartmalar konusunda zorlanıyoruz.
Evet, kızartma işi, evet.
Beklesin birazcık.
Tabii.
Şerbetinin bir özelliği var mıdır? Şekerle suyun oranından bahsedebilir misin birazcık?
Evet. Ya 1 kilo şekere 1 kilo su koyarız.
1 kilo şeker.
Yani bir de bir, evet. Mesela 1 kilo toz şekere de bir dilim limon atarız içine. Yani tatlandırıcı falan değil.
1 kilo. Tamam.
Birebir, evet. Bir dilim de limon atarız şekerlenmesin.
Süper güzel bir tatlı, geleneksel bir tatlı. Erzurum'dan Twitter'a çok yazanlar var. Hepsine ayrı ayrı kucak dolusu sevgiler. Bugünkü hediyelerin böyle bir kısmı Erzurum'a gitsin artık diyorum ben.
Gitsin.
Gitsin. Yani cevizin güzel belli yani malzeme çok özenli. Süpersin.
Evet, malzeme.
Süpersin. Şimdi orayı atacaksın.
Evet, bu kızaracak. Buraya atacağım. Buradan çıkartacağım servis.
Hep taze taze mi yapılır da satılır?
Tabii, hayır.
Yoksa biraz durur mu bu?
Hayır. Sıcak da yenir, soğuk da yenir.
Heh, onu soracağım.
Yani evet. Zaten ya hepsinin sıcak olması mümkün değil. Bu 15 dakika, 20 dakika sonra soğuyacak.
Of, çok güzel bir tatlı.
Ama bu 10-15 gün dayanma gücü var.
Ustam yani titizliğine, özenine hayran kaldım. Gerçekten değil mi arkadaşlar?
Evet.
Nur böyle yapıyor. Bizim Nur da çok titizdir, Nebiye ile ikisi. Yani hakikaten sen gelmeden, yani ben programa gelmeden dedikodum bana içeri geldi.
Gelme. Geldi. Doğrudur.
Ustamız çok titiz, çok temiz dediler.
Bu da çok önemli, çok önemli. Ya ustam sen ne yaptın? Ben yemiyorum, rejimdeyim diye.
Yemiyor musun? Evet öğrendim. Üzüldüm yemediğinize Derya Hanım.
Ben çok üzülüyorum. Sen neyse olsun.
Ben size Erzurum'a gelin cağ kebabı yedireyim.
Onlar yer.
Erzurum'a gelin et yedireyim.
Tamam, evet, ben kebaptan alayım. Kebaptan alayım. Efendim çok yemiş kadar oldum. Belli ki çok güzel bir şey. Ellerinize, kollarınıza sağlık.
Evet. Yiyenlere afiyet olsun diyorum.
Geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Erzurum'a tekrar saygılar, sevgiler.
Biz size çok teşekkür ediyoruz Derya Hanım.
Evet.
Çok iyi ağırladınız. Sağ olun.
Yurdun her yanına gidecek. Tabii ki ustam bugün Erzurum'dan geldi. Bugün Erzurum'a da göndereceğiz ama hepsini Erzurum'a göndermiyoruz tabii ki.
Evet, transferler de gidiyor.
Bak, paylaştıracağız.
Evet, transferler de gidiyor, dolmalar da gidiyor, hepsi gidiyor.
Merak etmeyin. Bir de elbiseyi kime verdin hala söylemedin. Yaz, tweet attın. Tweet attın elbiseyi kime verdiğini. Tamam. Pekala. Efendim bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Biz de
Biz de size teşekkür
Ellerinize
size teşekkür
ediyoruz. Derya Hanım sağ olun.